Merhaba Para Bilgi Kanalı izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, borsadan haberlerimiz devam ediyor. Bugünkü haberimizde yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki hisse bazlı günlük yabancı oranları üzerine bir haber olacak arkadaşlar bu haberimiz ve ayrıca Borsa İstanbul'da yabancılar en çok son zamanlarda hangi beş hisseye ilgi gösteriyor, bunları sizlere derleyerek göstereceğiz. Evet dostlar, burada verilen bilgiler bir yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımıza abone olmadıysanız da abone olup bildirim zilini lütfen açmayı unutmayınız. İş Yatırım tarafından hazırlanan yabancı yatırımcı bazlı hisse senetlerinde günlük yabancı oranları tablosunda en çok artan ve en çok azalan hisseler yer aldı. İşte yabancı yatırımcıların en çok aldığı ve sattığı hisseler arkadaşlar. Evet, bir dakika, programdan bir değiştireceğim. Evet, İş Yatırım tarafından hazırlanan rapora göre günlük bazda yabancı oranı en çok artan hisseler Edip, Öz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Kutpo, Kütahya Porselen, Y Yapı yani Yeşil Yapı, Pegasus ve D R H L arkadaşlar. Bunun ne olduğunu hatırlayamadım. Bir bakayım arkadaşlar bir dakika. Evet, Derlüks Yatırım Holding Anonim Şirketiymiş. Şimdi hatırladık ama işten geçti tabii ki. yüzde sekiz nokta seksen dokuz arkadaşlar. Bugünkü durumu görüyorsunuz. Tavana yakın ve beş günde de otuz dört nokta otuz beş arkadaşlar ve yabancılar şu anda bugün en çok bu hisselerden satın aldığı hisselerden birisi bu Derlüks Yatırım Holding Anonim Şirketi. Evet, devam edelim. Evet, Yeşil Yapı yüzde bir nokta elli bugün yukarıda. beş günlük durumda da yüzde on dokuz nokta kırk bir gibi çok iyi bir kazanç söz konusu. Bu hissede de yabancılar bugün çok satın almışlar. Edip'e geçelim. Edip Gayrimenkul yüzde sekiz nokta kırk dokuz yukarıda arkadaşlar, görüyorsunuz. beş günlük durumda da yüzde elli sekiz nokta kırk sekiz gibi büyük bir değer kazancı var. Bir aylık yüzde yüz on sekiz, altı aylık yüzde yüz seksen altı nokta doksan. Evet, çok yükselmiş Edip Gayrimenkul Yatırım Sanayi Anonim Ticaret. Evet, devam edelim. Özderici G Y O. Özderici G Y O da arkadaşlar günü bir nokta altmış sekiz yukarıda kapatmış. Ee, yukarıda devam ediyor yani, kapatmış diyorum. beş günlük durumu da yüzde on yedi nokta on üç. Evet, yabancıların gördüğünüz gibi aldığı hisselerin hepsi yukarıda arkadaşlar. Kütahya Porselen'e bakalım ve beş günlükleri de çok yukarıda. iki nokta seksen bir yukarıda arkadaşlar. beş günlüğüne bakıyorum, yüzde on dört nokta otuz dokuz da yukarıda. Evet, bunların hepsi. Pegasus'a bakalım. Pegasus'u merak ettim büyük olarak. sıfır nokta yetmiş aşağıda Pegasus, beş günlükse altı nokta otuz iki yukarıda. Yine bu da aynı şekilde kazançlı bir durumda şu anda. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, yabancıların bugün en çok aldıkları hisseler arasındaki bu beş hisseye göre hepsi beş günlük inanılmaz kazançları olan hisseler. Evet, şimdi devam ediyorum haberime.
Arkadaşlar şimdi de yabancıların son günlerde sürekli aldıkları hisselerin beş tanesini verelim. Biraz önce verdiklerimiz yirmi beş Kasım itibariyle bugünkülerdi. E, son günlerde ise arkadaşlar yabancılar daha çok Sarkuysan Elektrolitik Bakır Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi hissesi alıyorlar. on gündür. E, Erbosan alıyorlar dokuz gündür. Evet, Kartonsan, Karton Sanayi alıyorlar dokuz gündür. Aztek Teknoloji'yi alıyorlar yedi gündür. Ve İskenderun Demir Çelik alıyorlar arkadaşlar yedi gündür. Şimdi de bu hisselerin de bir durumlarına bakalım isterseniz. Evet, Sarkuysan Elektrolitik Bakır Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ile başlayalım. on gündür en fazla aldıkları, sürekli aldıkları, sürekli artan hisseler arkadaşlar yabancı oranı. dört nokta altmış bir ile yukarıda bugün arkadaşlar. beş günlük kazancı da on dört nokta elli iki Sarkuysan Elektro, Elektrolitik'in, evet söyleyemedim kusura bakmayın. Hızlı yapmaya çalışınca karışıyor. Erbos arkadaşlar, Erbos, Erbosan yüzde sekiz nokta yetmiş dokuz bugün yukarıda, neredeyse tavan yapacak. Ve beş günlük durumda yüzde on sekiz nokta otuz dört Erbos'tan da, yani Erbosan'dan da dokuz gündür sürekli artan yabancı oranı var. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Kartonsan'a geçiyorum. Kartonsan Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yüzde bir nokta seksen sekizde yukarıda bugün. Kartonsan'dan da dokuz gündür arkadaşlar aynı şekilde yabancı oranı artıyor dokuz gündür son. on yedi nokta kırk dokuz beş günde değer kazanmıştı. Bunlar ortaya koyuyor arkadaşlar. Yabancı oranı arttıkça hisseler artıyor. Aztek Aztek'te günde bugünü üç nokta on yedi yukarıda tamamlama, üç nokta on yedi yukarıda devam ediyor. beş günlükte yüzde yirmi beş nokta kırk üç gibi çok iyi bir kazancı var. Aztek'te yedi gündür yabancılar tarafından sürekli ilgi artan hisselerden birisi arkadaşlar. Aztek Teknoloji. Ve devamında arkadaşlar devam ediyorum hemen. İskenderun Demir Çelik bugünü yüzde bir nokta yirmi sekiz yukarıda tamamlamış. Demir Çelik fabrikası zaten yani çok büyük bir oynaklık olmaz. Ve büyük lotları var arkadaşlar piyasada ve buna rağmen beş günde yüzde sekiz nokta elli altı gibi iyi bir kazanç elde etmiş İskenderun Demir Çelik. Çünkü yedi gündür yabancı oranları sürekli artış gösteriyor İskenderun Demir Çelik'in. Evet arkadaşlar, hep bunlardan bahsetmeyelim. Bir de son günlerde yabancı oranı sürekli düşen hisseler var. beş tane. Bunlara da bir değinelim. Sonra videomuzu bitirelim. Bunlar da yatırımlarınız için, sizin için çok önemli. Ya, şu an neyi gö-, gördük arkadaşlar? Bugün yirmi beş Kasım'da yabancıların en çok aldığı beş hisseyi gördük ilk bölümde. İkinci bölümde son on günde yabancıların en çok yöneldikleri ve aldıkları beş hisseyi gördük. Şimdi de arkadaşlar yabancı oranı sürekli düşen hisselerden beş tanesini göreceğiz.
Yabancı oranı arkadaşlar on gündür düşen bir hisse. Anatolia Tanı ve Biyoteknoloji Ürünleri Araştırma Geliştirme Sanayi e, ve Geliştirme Sanayi ve devam ediyor. Angen on gündür arkadaşlar yabancı oranı hissede düşüyor. Ama maşallah bugün görüyorsunuz hisse beş nokta sıfır yedi ile yukarıda iyi bir ivme yakalamış gibi duruyor. beş günlük kazancı da yüzde on nokta seksen bir arkadaşlar. Evet, Angen etkilememiş yabancıların gidişinden. Evet, devam ediyorum. on gündür bir tane daha var. Türkiye Kalkınma Bankası. Ee, biliyorsunuz dün e, yüzde kaçtı? yüzde yirmi beş bedelli sermaye artırım başvurusu yapmıştı. on sekiz lira altmış sekiz kuruş şu anda dokuz nokta doksan beşe tavanda. Bu tavanda olma sebeplerinden birisi bedelli sermaye arttırımı arkadaşlar. beş günlük duruma da baktığınızda da yüzde yirmi iki nokta doksan sekiz gibi bir yükseliş söz konusu Türkiye Kalkınma Bankası'nda. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Net Holding e, tam dokuz gündür yabancı oranı düşen hisselerden birisi. Bugün yüzde elli bir yukarıda. beş günlük durumda ise yüzde on iki nokta sıfır beş yukarıda arkadaşlar. Demek ki bunlardan iyi bir kar satışı yapmışlar yabancılar. İyi bir kar satışı yapmışlar. Evet, Tofaş'a geçelim. Tofaş bugün sıfır nokta sıfır yetmiş beş negatif arkadaşlar. Çok dalgalı bir seyir izlemiş. Hatta yüz otuz üç nokta doksan ama yüz otuz bire kadar düşmüş bugün. Ee, çok dalgalı bir seyir izlemiş ve paralel olmaya çalışıyor. Yani yukarıya gelmeye çalışıyor. beş günlük durumda ise yüzde altı nokta yirmi yedi arkadaşlar. Kazanç söz konusu. Tofaş'ta dokuz gündür yabancı yatırımcı oranı düşüyor Tofaş'ta. Evet, şimdi devam ediyorum. Ata Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bugünü yüzde üç nokta doksan dokuzda yukarıda devam ettiriyor. beş günlük durum yüzde on üç nokta sıfır bir. Bunda da kar satışları gelmiş. Ve Ata Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı tam sekiz gündür yabancı oranlar sürekli düşen hisselerden. Evet dostlar, sizler için özel bir haber yapmaya çalıştık. Türkiye'de yirmi beş Kasım itibariyle yabancıların en çok satın aldığı beş hisseyi verdik. altı hisseyi verdik daha doğrusu. Daha sonra en çok son on günde yabancıların satın aldığı beş hisseyi verdik. Sonra da son on günde yabancıların en çok sattığı hisseleri verdik arkadaşlar. Evet dostlar, lütfen yani neyi verdik? on günde derken yani on gündür en çok satış düşen yabancı oranlar hisselerde satış olan düşen yabancı oranı düşen hisseleri verdik. Yabancı oranı artan hisseleri verdik on günde de. Belki yanlış anlaşılma olur diye bir düzeltme ihtiyacı hissettim. Evet dostlar, lütfen Para Bilgi kanalında verilen bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olduysanız, olmadıysanız abone olup bildirim zilini lütfen açınız arkadaşlar. Hepinize bol bol selamlar, bol bol kazançlar.